Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES iki bin on üçün efsane modunu oynayacağız. Rakibimiz işte Harris Mark mı ne işte bu takım. Arkadaşlar işte bildiğiniz gibi benim takım Allah'a emanet. Bakalım ben ne kadar sinir edecekler. Bakalım ben bunlara ne kadar az söveceğim. Arkadaşlar destek amaçlı videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Abone olursanız ayrı bir sevinirim. Bakalım şimdi rakip bizim oyuncular ne yapacak? Ne kadar beni kanser edecekler. Devam. Aferin. Böyle devam. Anlaşıldı. Bugün de kanseriz. Oğlum gitsene, bizim oyuncu da kafayı yedi ya. Vallahi bizim oyuncu. Bunların yanında kala kala bizim oyuncu da kafayı yedi ya. Gelsin mi bir orta sahadan gol? Gelsin mi bir orta saha? Ama girecek sandım ha. Neyse yap, onların hatası olacak. Biraz da bizim hatamızdan dolayı şey yapalım. Lan topu ben kazanıyorum. Bak bak. Bak salaklar yüzünden nereye gittim. Lan. Vallahi kaleciyi geçim dedim. Biraz eşeklik yaptık. E ben inanmıyorum, oradan şut atsam da aynı şey olacaktı. Bizim... Lan bir şey yapmadık, bir şey yapmadık. Yani oradan şut atsam da yine bizim oyuncu bir şekilde kaybederdi o topu, ben biliyorum ya. Ya ben kendi malımı tanımıyorum mu ya? Ne yapıyorsun sen lan? Bak. <laughs> Kaleci bir yerde bekliyor ya, şaka. Salak, salak ya. Gördünüz mü, bizim bizim oyuncu rakibin önüne top bıraktı.
Git oğlum git, sen ne bekliyorsun ya? Atıyoruz da bir fayda yok ya. Arkaya dön de top alayım senden. Alayım da yine boşa gitsin yani, taca gitsin top. Gel pasını. Yok ya, bu takımda biz düzeni oturtmamız lazım. Oo. Gol. Piç ne biçim tuttun lan sen öyle? Direkt ha, direkt tuttu, Allah fırlattı. <laughs> Şansa gol attım. Ama taklaya bak be. Bala şansa gol. Şu an bir moral oldu ya. Oyuncu sabahtan bir kendini al, böyle açtı böyle şut ata ata. Orta sahadan. Gereksiz. Gereksiz yani. Ben de kabul ediyorum gereksiz olduğunu. Ama bir gün orta sahadan gol atacağım. Bunu da söylüyorum. O kadar. Hadi koçum. Hadi koçum. O pası bana atmadığını atmadığına yemin edebilirim. Ama şu an kanıtlayamam. Bak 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 bak, aptal aptal hareketler. Lan yeter artık, şu şutlarını kaleye at gözümsün, şu şutlarını kaleye at ya. Ya yemin olsun normalde üç seneden fazla gol atmışımdır ya. Bu böyle eşeklik yapmamış olsaydı. Bana mı verdin? Bana mı verdin? Bana mı verdin? Al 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 oğlum, al al, ne bekliyorsun, al ya. Hakemin düdük çalıp çalmadığını kontrol ediyor. Hele çalacak mı çalmayacak mı? Gel koçum. Oğlum ben orta yapmayacağım ki, sen bana niye pas, pas verdin ki? Oo öldürdük, yemin olsun bizim oyuncu da oklaya vererek kırmızı kartı yerdik. Neyse. Keşke orada orta. Adam öldü lan. Adam hala yerde kırıyor mu? Haritaya bakın.
Ne oldu lan? Kendi kalemize mi attık? Bakacağım. Ver lan, ver, orta yapacağım, ver lan, hadi ver lan. Gel koçum, gel aslanım. Ya salaksınız, yeminle salaksınız ya. Sizden salağını ben daha görmedim ha. Tutamadık. Lan ben dibindeyim lan. Bana versen var ya. Golümüz garanti diye. <laughs> Bak bak. Zaman bitti zaman. Salak oğlu salak. Zaman bitti, hadi bitir artık ilk yarıyı bitir ya. Zaten salaksınız, salak salak hareketler yapıyorsunuz. En iyi oynayan benim. Tövbe, bir gol attık. Tekrardan da yedik. yirmi bir numara. Asalet. Milli takıma da seçilmişim ya. Bakalım milli takıma bizi alacaklar mı, yedek mi başlatacaklar? Yedek başlatırlarsa oynamayabilirim. İlk on bire mi? Siz var ya bakın izleyin. Gerçek bir maç izleyin. Forvet'te bir tek ben. Herkes bana pas atacak. Müthiş. İzleyin ve görün sadece. Neyse ya, ben ileri gideyim, onlar bana topu getirirler ya. Herhalde. İnşallah. Öyle umuyorum. Umutlanmam o yönde. Lan be lan be, ne güzel bir atakımız vardı.
Lan şut istediği kadar köşeye gitsin ya. Kaleci ona var ya böyle ışınlanır gidip getirir o topu. Şu anki sistem bilmiyorum bana niye böyle ters. Benim hatam. Gerçekten benim hatam. Bilmiyorum benim hatam. Niye böyle bir hata yaptığımı da bilmiyorum. Sakin ol dostum. Sakin ol benim oyuncu. Oğlum adamları öldürme. Adamlarla maç yapıyoruz. Otoka. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Kafayla uzaklaştırıyor. Kaleci valla kafayı yedi. Gökhan Gönül. Oğlum sen defans adamsın. Pas nasıl yapılır bilmiyorum galiba. Ara pasından bahsediyorum ben. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Sen ne müthiş bir şeysin ya. Sen ne müthiş bir şeysin ya. Aferin sana. Böyle devam ki. Senden istediğim performans bu işte ya. Dakika yirmi beş olacak, sen birinci golünü atacaksın. Dakika yetmişe gelmeden ikinci golün. Dakika doksanda da bir gol. Ne anlatıyorsam ben de. Kaleci ne güzel tuttun ya öyle. Ya kaleci bana oradan pas mı atılır, kurban oldum. Ya sen salak mısın? Sen geri zekalı mısın? Ne gerek var bana atıyorsun? Benim önümde bin tane adam var ya zaten. Ya var ya boş yere geldik. Golümüzü yedik, beraberliği yakalattırdın bize. Aferin sana ya. İyi iş yaptın ha şimdi. İstesem de gol atamam ama iki tane adamın arasındayım. Geri çeksem zaten kaybedeceğim. Yapma şöyle kardeşimsin, gözümsün, yapma şunu ya. Hadi bitir ilk yarıyı, bitir. Bitti ilk yarı. Bundan sonra ilk yarı bitmeden kale- bizim oyuncuyu böyle şey soyunma odasının yakına getireceğim.
Hadi bakayım. Ya şu kaleci valla moralimi bozdu ya. Şu kaleci ben moralimi bozdu ya. Kimden mi? Volkan Demirel. Lan kanserlik ya. Bu Fenerbahçelilerin kendisi de kanserlik. Oyuncuları da kanserlik. Dostum kime açın? Bak beni sinir ediyorsun ha. Ben lan forvet olan benim ha. Forvet oyuncusu benim. Siz kime atıyorsunuz topları? Üf, lan var ya bizim takımdan beter oldunuz ya. Lan ben size ömür geçireceğim, ömür. Yapmayın bana bunu ya. Bana bu günahı yapmayın ya. Ne yapıyorsun sen? Sen orada ne yapıyorsun? Dostum. Bak beni sinir etmeye başladınız. Olmuyor böyle. Olmuyor. Ya verin şu bu toplarınızı adam akıllı. <laughs> Şaka ya şaka, vallahi şaka. Sinirlendim ya. Ne yapıyorsanız yapın. Hele o kaleci salağın önde giden ha, salağın önde giden ha. Kesin var ya Volkan Demirel'dir ha. Kesin o Volkan Demirel'dir. Fenerbahçelerin hepsi var ya böyle kanserlik ya. Bak bakayım. Oyuncular Volkan, ya ben nereden biliyorum ya? Lan ben nereden biliyorum ya?
Uçan Hollandalı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Ben kanser oldum, siz olmayın. Hadi gel de bitirek ya.